Post öykü sunar. Dursun Gürlek'in kaleminden. Sultan Vahdettin'in Ayasofya'da okuttuğu Mevlid. Mabetler içinde kendisinden en fazla söz ettiren ve en büyük heyecanı uyandıran hangisidir diye yöneltilecek bir soruya hiç düşünmeden Ayasofya diyebiliriz. Bu muhteşem mabet daha yapılır yapılmaz ilk heyecanı yaşadı. Banisi Jüstinyen binayı gezip de ihtişamına hayran olunca kendini tutamayıp "Seni geçtim ey Süleyman" diye yüksek sesle bağırdı. Tabii ki kastettiği Süleyman Aleyhisselam ve onun Kudüs'teki mabediydi. Ayasofya ikinci ve daha coşkulu heyecanı İstanbul'un fethiyle birlikte yaşadı. 1000 yıldan fazla bir süre kilise olarak görev yapan bu tarihi mabet, Fatih Sultan Mehmet sayesinde cami olmanın mutluluğunu yaşadı. Diğer bir ifadeyle söylemek gerekirse 29 Mayıs 1453'te Müslüman oldu. Sonra gelen Osmanlı hükümdarları da Cuma selamlıklarını Fatih'in yadigarı olan Ayasofya'da diğer adıyla Cami-i Kebir'de yapmak suretiyle bu tarihi ibadethaneye en büyük mutluluğu tattırdılar. Ayasofya son büyük bir heyecanı da İzmir'in Yunanlılar tarafından işgal edildiği sırada yaşadı. İzmir işgalden kurtulunca Sultan Vahdettin şükrane olarak burada mevlid okutturdu. Bu muhteşem mevlid törenine devrin İtalya Büyükelçisi de katıldı ve intibalarını hatıratında yayımladı. Kültür Dünyamızdan Manzaralar kitabımda yer alan tarihi Ayasofya Mevlidini, Ayasofya'nın gündemde olduğu bu günlerde büyük bir ilgiyle okuyacağınızı tahmin ederek aşağıya alıyorum. İzmir'in işgali esnasında padişah son derece üzülüyor ve büyük bir endişeye kapılıyor. Saraya feryatnameler geliyor. İlk anda bu harekete hangi devletin giriştiği bilinmiyor. Padişah gece vakti katibini telefonla uyandırarak hemen haber almasını bildiriyor. İşgalin Yunan ordusu tarafından yapıldığı anlaşılıyor. Bunun üzerine padişah yeni vekiller heyetinin de tayinini bildiren bir hattı hümayun yayınlıyor. Daha sonra genç kumandanların, özellikle Mustafa Kemal Paşa'nın Anadolu'ya gönderilmesine ön ayak oluyor. Felaket bulutlarını bir paratoner gibi üzerine çeken sultan, İzmir'in Yunanlılardan temizlendiğini haber alınca hayatının en büyük mutluluğunu yaşıyor. Şükran vesilesi olmak üzere Ayasofya'da bir mevlid okutturuyor. Bu dini merasimi devrin İtalya Büyükelçisi Pietro Coroni yakından takip ediyor. Daha sonra Coroki d'Ambassat adıyla yayınladığı hatıra kitabında da yer alıyor. Yazar bu hazin manzarayı göz yaşartıcı tablolar halinde şöyle dile getiriyor. Türk ordusu bir semti alevler içinde yanan İzmir'e girmişti. Yunanistan'da yapılan harp artık sona ermişti. Birden koca şehri umumi bir hayret sardı. Sultanın Ayasofya'da Türk kuvvetlerinin zaferini tesit için teberrüken mevlid okutacağı duyulmuştu.
Bu cidden düşündürücü bir haberdi. Zira Ankara hükümeti sultan hakkındaki fikrini ona karşı neler tasmim ettiğini artık gizlememekteydi. Ve sultan kendisini de devirecek olan kuvveti zafere ulaştırdığından ötürü Cenab-ı Hakk'a hamd edilmesini istiyordu. Tabi bu dini merasim, bu ibadet yalnız Müslümanlara mahsustu. Fakat Ayasofya'yı dolduracak müminlerin saflarına karışmak için öyle büyük bir arzu ve meraka kapılmıştım ki büyük camiye gitmekten kendimi alamadım. O devirde İslam'ın ibadet şekillerini oldukça iyi kavramıştım, bilirdim. Dış görünüş bakımından bu ibadet hiç de güç yapılır bir şey değildi. Kolaylıkla taklit edebilirdim. Önce başa giyilecek şeyi iyi seçmeliydim. Fes giymek tehlikeli olabilirdi. Biri Türkçe bir şey sorsa şivem bana ihanet edebilirdi. Ama Rusya Müslümanlarının giydikleri ve renkli işlemelerle süslü takkelerden birini başıma geçirirsem tehlike azalabilirdi. Kafkaslar'da vazife gördüğüm için ora Türklerinin şivelerini iyi biliyordum. O yıllarda Rusya'da Çarlığın devrilişinden sonra kurulmuş müstakil Türk devletlerini Kızıllar birer ikişer yok etmiş oldukları için bütün o talihsiz memleketlerden İstanbul'a birçok insan göç etmiş bulunuyordu. Nitekim o gece Ayasofya'yı dolduranların arasında bunlardan birçoğunu gördüm. Büyük camiye vardığım zaman hava kararmış, gece olmuştu. Ayasofya müminlerle dolup taşmaktaydı. Büyük iç kapıdan girince hemen loş bir yer seçip bir halının üzerine bağdaş kurdum. Bence Ayasofya'nın içi insan elinin meydana getirebildiği şeylerin en güzellerinden biridir. Yılların cila vurduğu o kibar renkli sütunların birbirini kovalayışı ve mermerlerin her birinin bir başka türlü göz alışı hiç unutulabilir mi? O ana kadar Ayasofya gecelerini bilmiyordum. Büyük camiyi geceleyin hiç ziyaret etmemiştim. Binlerce kandilden ruha sükûn veren tatlı bir ışık dökülüyordu. Kur'an ayetlerinin beyaz harfleri boşluklarda yayılarak daha da büyüyerek alacakaranlık içinde göze alıyordu. Şurada burada mozaiklerin altın parıltıları esrarengiz kıvılcımlar saçıyordu. O dev kubbe şimdi daha büyük ve azametli, adeta sonsuz bir hal alıyordu. Ta dipten, çok uzaktan ahenkli ve iyi duyulan sesler geliyordu. Mollalar, hafızlar sırayla Kur'an okuyorlardı. Mihrabın yanında bu müminler kalabalığının önünde o tek başına duruyordu. Başında gri bir kalpak vardı. İçine kırmızı çuha kaplanmış mavimtırak paltosunun yakaları cömertçe açılmıştı. O Majeste 6. Mehmet, Osmanlıların imparatoru, müminlerin emiri, Zillullahi fil arz, krallar kralı, sultanlar sultanı, alemdeki hüsrevlere taçlar dağıtan ve daha nice ünvanların sahibi sultan.
Cemaat halinde eda edilen bir İslami ibadet, yani namaz kadar ihtişamlı bir manzara olamaz. Bütün müminler hep beraber secdeye varıp alınlarını yere değdirdikleri anda kumsala gelip parçalanan dalgaların gürültüsü gibi bir ses yükselir. Bu gece loşluk ve dini olduğu kadar da vatanperverane olan heyecan Mevlid'in ruhani ululuğunu bir kez daha artırıyordu. Ulemadan bir zat mihrapta birkaç basamak yükseldi. Ben uzaktan onun ancak ak sakalını ve kocaman beyaz sarığını görebiliyordum. Arapçanın bazen peltek, bazen sert seda verişini Türk dilinin kıvrak ahengi takip ediyordu. Kulaklarım ara sıra bir kelimeyi fark edebiliyordu. Ama etrafımı saran halkın ne derece kendinden geçmiş ve alevlenmiş bir halde olduğunu hissediyordum. Ve hutbe biter bitmez bu halktan korkunç bir haykırış yükseldi. Kahrolsun gavurlar! Ve şu anda kendimi bilhassa yalnız ve daha da fazla gavur bulan ben itiraf ederim. Hiç utanmadan itiraf ederim ki ben de tıpkı onlar gibi gırtlağım yırtıla yırtıla haykırdım. Kahrolsun gavurlar! Namaz, mevlid, ayin ve dua bitince sert bir kumanda duyuldu. Birdenbire beliren iki dizi jandarma halkı güçlükle ayırdı, dar bir yol açtı. Majeste Sultan Ayasofya'dan ayrılıyordu. Yanımdan geçerken dikkat ettim. Başını biraz sağına eğmiş, gözlerini hafifçe yummuş, dua okur gibi bir hali vardı. Dirsekleri hala bükülmüş, avuçları hala kubbeye doğru açıktı. Yüzü çok sararmıştı. Üzgün ve mahzun ve dalgındı. İstanbul hala işgal altındaydı. Post Öykü sundu.